Bir daha kapak var, evet. Hadi at çöpü. Atalım mı? At anneciğim. Sonra çöp, çöp arabası gelip alacak bunları, değil mi? Evet. Bak. Bunları yemek istiyor. Bunları yemek istiyor bu çöpleri. Çöpler yenmez değil mi anne? Güzel oldu mu Elif Ece? Güzel oldu mu? Olmadı. Olmadı mı? Bir daha el salla, bir daha. Çok salla, çok büyük salla, büyük el salla, büyük.
Türkiye'de tek olan bu proje e, bir yarışma haline döndü. Evet, yaklaşık iki yüz kişi katıldı. E, üç yüz altmışa yakın battal çöp poşet toplandı. Ve bunları toplarken e, aileler ve çocukların katılmasını istedik ki bir eğitim amaçlı düşündük. Beyşehir doğasıyla güzel bir bölge olduğu için e, piknik alanlarını, e, seyir noktalarını temizlemeye çalıştık. Yaklaşık yirmi yediye yakın e, piknik alanını temizledik. Bunları da temizlerken insanlara dedik ki eski halini yeni halini fotoğraflayın ve e, fotoğraf yarışmasına katılın dedik. E, fotoğraf yarışmasındaki amacımız da hem e, temizleyenlere bir e, ödül vermek hem de e, insanlara bu sergi sergisini açarak insanlara farkındalık yaratmaktı. Farkındalık anlamında çok şey başardığımızı düşünüyorum. E, bir aylık bir proje kapsamında çoğu yer temizlendi ve duyuldu. Ve insanlar artık daha az atıyor. İnşallah hiç atmazlar.
Beyşehir'de bir sosyal sorumluluk kapsamında bir proje yapıldı. Biz de bu projeye ailemizle beraber katılmak istedik ve katıldık. Şu an çok da mutluyuz. Bu proje dahilinde Beyşehir'deki çeşitli ailelerde yine bu projeye katılıp Beyşehir'imizi güzelleştirdiler.
Eşimle kızımla bugün doğayı temizlemeye geldik. Önce temizliyoruz, daha sonra ağaçlara gülücükler yapıştırıyoruz ve doğanın temizlenerek mutlu olduğunu, gülümsediğini mesajını veriyoruz.
Burada da unutmayalım ki kirletmezsek temizlemeye de ihtiyacımız kalmaz kesinlikle. Temizlenen alanlar daha çok hani gelen aileler görüyor ki temiz. Bunlar da daha dikkatli bir şekilde yani getirdikleri çöpleri geri götürüyorlar.
Beyşehir Belediyesi öncülüğünde Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi ve Beyşehir Fotoğraf Kulübü'nün sponsor olmuş olduğu e, çevre temizliği projesinde yer aldık. E, İzcilik kampı üzerindeki seyir bölgesinde e, yaklaşık dokuz saatlik bir emek sonucu otuz Poşet çöp topladık, atık topladık. Bu atıkları görmek bizi ciddi manada e, üzdü. Buraya gelen vatandaşlarımızın bu konuda daha hassas davranmalarını rica ediyoruz. Getirdikleri atığı lütfen kendileriyle birlikte geriye götürsünler ki çevremiz daha temiz kalsın, daha güzel kalsın.